Hastaneleri bombalanan Filistin halkı sağlık ve acil yardım konularında büyük sıkıntı yaşıyor. Bombalanan hastanelerin yerine Türkiye'den Sahra hastaneleri kurulması gündemde. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Sağlık Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Daire Başkanı Doktor Şükrü Yorulmaz, yirmi noktada hizmet verebilecek Sahra hastaneleri ile birlikte yirmi adet ambulansın hazırlandığını açıkladı.
İzmir Alsancak Limanı'na taşıdık. Bununla beraber bölgede yo- yoğun ihtiyaç duyulabilecek ambulanslarımızı da yine yirmi adet ambulans da hazırladık. Bunlar da inşallah gemiyle beraber en yakın oradaki Filistin Müslüman kardeşlerimize hizmet edebilecek şekilde en uygun yerlere bu hastane planlamayla beraber işleteceğiz. Bunlar da yine hızlı bir şekilde hazırlayıp bu sefer Filistinli mazlum kardeşlerimize sağlık hizmet sunumunda bulunmak için o bölgeye götüreceğiz.
Yorulmaz, bir hastanede bulunması gereken her şeyin Filistin'e götürüleceğini kaydetti. Malzemeler gece saatlerinde gemiye yüklenecek ve olumsuz bir durum olmadığı takdirde bir gün sonra yola çıkacak.
Yani bir hastanede aklınıza gelebilecek ne varsa onların hepsini oraya götürüyoruz. Standart bir Sahra Hastanesi'nden daha büyük, daha geniş kapasiteli hastaneler bunlar. Ve bunlar yıllarca gittiği yerde e, sağlık hizmeti verebilen hastaneler. Her türlü iklim koşuluna dayanıklı, e, güçlü yapıda hastaneler. Jeneratörler götürüyoruz. Yine uluslararası kuruluşların baskıları e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Onlarla da iletişim halindeyiz. Orada olası bir çatışmasızlık durumu ilan edildiğinde uygun yerlere bu Sahra hastanelerimiz yine inşa edilip oradaki insanlara sağlık hizmeti desteğinde bulunacak. Bakanlık olarak telefonlarımız kilitlenmiş durumda. E, Sağlık personellerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz sürekli bizi arayıp e, gidip orada hizmet vermek istediklerini belirtiyorlar. İnsanlar çocuk, çoluğunu çocuğunu bırakıp orada e, bu mazlum insanlara yardım etmek istiyorlar. Bu bizi tabii e, milletimizin e, farkını gösteriyor, çok mutlu ediyor.